18. Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali 28 Temmuz'da başladı. Kortej yürüyüşüyle başlayan festival sergilerle devam ediyor. Festivalde çalgı koleksiyonu, taş plak ve fotoğraf sergisi gerçekleştirildi.
Evet, sergimizin
18. Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali, Volkan Yaran'ın 60 ülkenin müzik kültürünü yansıtan Kültürler Çalgılarda Yaşıyor sergisine ev sahipliği yapıyor. Müzisyen Volkan Yaran'ın dünyanın dört bir yanından topladığı üflemeli, telli, yaylı, nefesli ve tuşlu türdeki çalgılar Büyükçekmece Atatürk Kültür Merkezi'nde sergileniyor.
18. Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali içerisinde ilk defa yer alan, benim de enteresan olarak bulduğum ve biraz sonra izleyeceğimiz ve de 54 ülke, yanlış hatırlamıyorsam 54 ülkeden toplamış olduğu çeşitli kültürümüzün bir parçası olan çalgı aletleri mi diyoruz buna biz? Çalgı aletlerinden bir koleksiyon yapmış olması festivalimizi ilgilendiriyor. Gelecekte ikinci almış olduğum not, gelecekte enstrümanlardan oluşan, eski yeni çalgılardan oluşan müze açmayı, müze kurmayı hedeflemiş olması bu festivalde bizi ilgilendiriyor. Kendisini kutluyorum, teşekkür ediyorum.
Müzisyen Erdener Koyutürk'ün 1920-1960 dönemini kapsayan taş plak koleksiyonu da festivalde sergilendi. Erdener Koyutürk sergiyi gezmeye gelen konuklar için bir de tango dinletisi sundu.
O kadın da unuttu beni.
Festivalde aynı zamanda fotoğraf yarışmasında ödül kazanan fotoğraflar sergilendi.
Bu şu anda son açtığımız sergi dünyanın dört bir ülkesinden 850 fotoğraf sanatçısının bine yakın, 10 bine yakın fotoğrafının yarışmış olduğu fotoğraf sergisi. Birinci, ikinci, üçüncü mansiyon, çeşitli ödüllerin verildiği fotoğraf sergisinin açılışını yaptık. 18. Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'nin dört ayağından bir tanesidir Dünya Fotoğraf Yarışması. Diğerleri Halk Dansları Yarışması, Dünya El Sanatları Atölyesi, Dünya Kukla Atölyeleri ve Kukla Gösterileri ve Dünya Halk Dansları Yarışması'ydı. Dolayısıyla festivalin bu anlamlı bölümüne katan dostlarımızın da ödüllerini festivalin içerisinde intikal etmiş olacağız. Katılan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.